Buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Bu sözleri Avustralya'da pervasızca sarf etmekten kaçınmayan Başbakan Tayyip Erdoğan, hakkında açılan davaya ve verilen karara isyan etti.
Şahsımla alakalı düşünebiliyor musunuz? Dava açıyorlar. Neymiş? Birisine ben sayın demişim. Ve bundan dolayı açılan davada ne biliyor musunuz? Üç kuruşluk manevi tazminat davası.
Partisinin grup toplantısında konuşan Erdoğan, o inanılmaz sözlere karşı Türk milletinin hassasiyetini ortaya koyan medya kuruluşlarını kendisine hakaret etmekle suçlayarak saldırdı ve kendisine ilginç bir de özgürlük alanı belirledi.
Hiçbir medya mensubu da ister yazılı olsun ister gö- görsel olsun, kalkıp da benim özgürlük alanıma giremez, saldıramaz, hakaret edemez.
Türk milletinden özür dilemek yerine şehitlere kelle ve bir bebek katiline de sayın diyebilme özgürlüğünü savunan Erdoğan'ın sağduyulu medyayı hedef alması kafalarda yeni soru işaretlerinin oluşmasına neden oldu. Sinirli tavırlarıyla dikkat çeken Erdoğan'ın makamını ortaya koyarak kendisine dava açılabilmesine hayret etmesi de bir başka düşündürücü nokta olarak ortaya çıktı.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanıyım. Şahsımla alakalı düşünebiliyor musunuz? Dava açıyorlar.
Erdoğan'ın bir başbakan hakkında dava açılmasını neden bu kadar şaşılacak bir durum olarak değerlendirdiği bilinmez ama üç kuruşluk tazminat cezasına çarptırılmasıyla ilgili davaya yönelik açıklamaları da bir o kadar garip oldu. Önce medyaya saldıran Erdoğan, bu kez de hedef tahtasına davayı açan şehit ailelerini oturttu.
Şahsımla alakalı düşünebiliyor musunuz? Dava açıyorlar. Neymiş? Birisine ben sayın demişim.
Buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Ve bundan dolayı açılan davada ne biliyor musunuz? Üç kuruşluk manevi tazminat davası. Niye? Acaba diğerleri tutar mı tutmaz mı? Hile-i şer'iye uygulayacaklar ya.
Davayı açan taraf şehit aileleri. Yani evlatlarını bu yurdu bölmeye kalkışan hainlerin kurşunlarına siper eden, kurban veren insanlar. Tayyip Erdoğan'ın yasal hile yapmakla suçladığı şehit yakınları. Bu ağır suçlamalarının yanında Erdoğan'ın kendisini savunma taktiği de dikkat çekici.
Her zaman şunu biz biliriz. Suçun işlendiği yer. Eğer matbuatsa yayının yapıldığı yer. Suçlunun, zanlının neyse bulunduğu yer. Hiç alakası olmayan bir yer. Nerede? Kartal ilçesinde. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum.
Aslında söylediği bu sözleriyle suçunu da kabul eden Başbakanın sinirli tavırları dikkatlerden hiç de kaçmıyor. Erdoğan aldığı cezaya önce kendisinin inanması gerektiğini de iddia ediyor.
Adalet mülkün esasıdır diyorsak bu esas yerine gelmelidir. Bu esas yerine gelmelidir. Çünkü ben de ceza alıyorsam bu cezaya inanmalıyım. Demeliyim ki bu ceza haklı, ben de bu cezayı çekmeliyim. Şu olaya bak. Üç kuruşluk manevi tazminat cezası. Ne demek?
Üç kuruşluk manevi tazminatın hala ne anlama geldiğini anlayamayan Başbakan Erdoğan, kendisine dava açacak olanlara ve hatta yargıya da üstü kapalı hatırlatmalarda bulunmaktan geri durmuyor.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı bak manevi tazminata mahkum etti. Olmaz böyle şey. Yani hukuk bu kadar zedelenmemeli. Bu duruma getirilmemeli. Eğer ben bir manevi tazminata mahkum edileceksem bunun hakkı verilmeli. Öyle mahkum edilmeli. Ama ben de buna layık olduğumu kabul etmeliyim. Yoksa nefislerimizi tatmin için bu tür kararlar verilmez.
Mahkumiyetini nefislerin tatmin edilmesiyle ilişkilendirmeye çalışan Erdoğan'dan vatandaşın tek beklentisi ise sadece özür dilemesi.
Özür dilemeli. Hem de çok büyük özür dilemeli. Ben bir vatandaş olarak.
Özür dilemeli. Öyle kelle denir mi yani? Sizce yakışır mı bir başbakana?
Bilmeyerek de dediyse özür dilemeli.
Eğer o da bu hükümetin insanıysa o cezayı ödeyecek. Özür dileyecekse dileyecek.
Bu halkın önünde üç kuruşluk cezayı yani reddeden bir başbakanı şurada suç işleyebilirim diye yani bir şey söylemek istemiyorum ama vicdanında değerlendirsin diyorum.
Özür dilemek hiçbir zaman insanı küçültmez.
Bu cümlenin maksatını aştığını ifade etmesi yeterlidir.
Halktan özür dilemesi gerekir. Bu şekilde konuştuğu için.
Bence kelle dememeliydi, ayıp etti. Başbakana yakışmıyor.